En doğru yöntem, demokratik olan yöntem, sağlıklı olan yöntem üyelere gitmektir. Yani biz özellikle yerel seçim, mesela biz yerel seçimleri, daha doğrusu yerel yönetimleri öbür partilerden farklı anlıyoruz. Evet, yerel yönetimler halka hizmet yerleridir. Şüphesiz yol, su, elektrik, park, her şey. Ama aynı zamanda yerel yönetimler halkın yönetime katılabileceği en uygun yerlerdir. Yani yerel demokrasi diye bir şey var. Yerel demokrasi, yerinden yönetim çok önemli. O yüzden biz yerel yönetimleri böyle de kavruyoruz. Eğer biz kendi yönetimlerimize halkı katacaksak, sivil toplum örgütlerini katacaksak, işte Taksim Gezisi'nin de talebi buydu. Yani halka sormadan, kentte yaşayan insanlara sormadan parkıma dokunma, alanıma dokunma, oraya e, köprü, buraya bilmem ne yapma. Yani halkla beraber bunu yap. O yüzden biz yerel yönetimlerde gerçekten e, demokrasinin güçleneceği yerler olarak görüyoruz yerel yönetimleri. O bakımdan adaylarımızı, belediye meclisi adaylarımızı da yerele bırakmak, onların belirlemesini istemek zaten başlangıcı oluyor işte demokrasinin. E, yerinden yönetim diyoruz, yerel yönetim diyoruz. E, peki bunu kim bilir? Bandırma'da oturanlar bilir. Bizler yukarıdan bilmeyiz. Yani içinde yaşayanlar bilir. O yüzden ilke olarak zaten birçok, biliyorsunuz bin üç yüz doksan altı belediye başkanı seçilecek. Yani bin üç yüz doksan altı seçim bölgesi var. Tabii bazı ilde, ilçelerde, Güneydoğu'da zayıfız. kırk kadar ilçede üye sayımız ellinin altında vesaire. Bunları bir tarafa koyduğumuz zaman üye yapımızın olduğu, Bandırma gibi örgüt yapımızın sağlam olduğu yerlerde ilke olarak şeyde yapıldığı gibi Edremit'te eğilim yoklamasıyla bu iş yapılacak. Ee, henüz Bandırma ile ilgili karar gelmemiş. İlçe başkanımıza sordum. Araya bir e, bayram girdi. İşte meclisin gündemi biraz yoğun. Suriye vesaire, bu Cuma günü yine oturum var. E, ama bayramdan sonra bu işler bitmiş olacak. Yani en azından nerede, hangi yöntemle aday belirleneceği ilan edilmiş olacak. Ve Kasım ayına adaylarımızı belirlemiş olarak gireceğiz. E, bir ay gecikme olacak. Dedim ya, altı ay önce adayları belirlemeyi ilke olarak kararlaştırmıştık. O da işte yedi Ekim, on dört Ekim oluyordu. Olsun. E, yine de Kasım başında bunu başardığımız zaman ilk kez Kasım Aralık üç ayda yeni yıldan beş ay önce adaylarımız belli olmuş olacak. Ve bundan sonra biz C H P olarak bunu devam ettireceğiz. Umarız diğer partiler de örnek alırlar, kendi bilecekleri iş. Ama seçim yasasında da bir değişiklik yaparak altı ay önceden de gerekiyorsa yargı denetiminde de ön seçim yapabilmemizin yolunu açacağız. Bu tabii yasa meselesi. Yüksek Seçim Kurulu yetkisi meselesi. Şimdi e, tabii yerel seçimde iş bitmiyor.
E, Tem-, Ağustos'un sonunda Cumhurbaşkanı seçimi olacak. Biliyorsunuz anayasa değişti. İlk kez Cumhurbaşkanı halk oyuyla seçilecek. Cumhurbaşkanı seçimi yirmi sekiz Ağustos'ta altı ay altmış gün geriye geleceğiz. altmış gün önce de Cumhurbaşkanı adaylarının propagandası başlıyor. Yani otuz Mart seçiminden bir elli gün sonra falan öbür seçimin propagandası başlayacak. iki bin on beş Haziran'da da genel seçim var. Belki genel seçimle Cumhurbaşkanı seçiminin hükümet çoğunluğu kendi kafama hesaplarını yapıyorlar. Birleştirebilirler. Böyle bir durum var. Özet olarak önümüzdeki bir, bir buçuk yılda üç tane önemli seçim var. Tabii buradaki en kritik seçim yerel seçimler. Yerel seçimlerde başarı gösteren doğal olarak öbür seçimlere avantajlı gelecek. Bizim de hedefimiz budur. Dün İzmir'de geldim. İzmir'deki arkadaşlar çok heyecanlı, çok kararlı. otuz ilçe var. yirmi dokuzu bizde, yirmi sekizde Tire bize geçti Demokrat Parti'den. otuzda otuz yapacağız diyor arkadaşlar. Müthiş bir şey İzmir'de. Yani otuz ilçeyi alacağız, ana kenti alacağız. İzmir gerçekten bütün Türkiye moral veriyor. Şimdi biz diyoruz ki İzmir'in yanına İstanbul'u, Ankara'yı da ilave edeceğiz. Çünkü İstanbul çok önemli biliyorsunuz. Türkiye nüfusunun yüzde on beşi, işte milli gelirin yüzde yarısı orada falan. Bu mümkün. Bakın seksen dokuz yılında benzer bir durum var. seksen dokuz yılında ben İstanbul'da il başkanıydım. Bayağı eski değil mi İzmir? Ee, o zaman bir Bedrettin Dalan vardı, ANAP iktidarı vardı. Özfatura İzmir'de onların belediye başkanıydı, tekrar aday oldu. Altınsay Ankara'da. ANAP çöküşteydi. Yani düşüyordu. Çünkü Özal seksen üçte kırk beşte geldi ama sonra yolsuzluklar, papatyalar vesaire çok ANAP tartışılıyordu biliyorsunuz. ANAP düşmeye başladı. Biz S H P'ydik o zaman. C H P kapalıydı. Ve ama diyorlardı ki İstanbul Ankara'yı alamazsınız. Evet, ANAP'ın Ankara'daki iktidar çöküyor ama belediye başkanları sağlam. Dalan mesela yüzde altmış altmış beş çıkıyordu kamuoyu araştırmalarında. Ve seçimler oldu. Biz hem Ankara'yı aldık hem İstanbul'u aldık. doksan dörtte ikisini de kaybettik. Ama şunun için kaybettik. Oyları iki tarafta da Ankara ve İstanbul'da böldük. D S P, S H P, daha sonra S H P, C H P ve hediye ettik.
C H P.
Şimdi bu yok. Bir bütün olarak C H P şemsiyesi altında bütün sosyal demokratlar, D S P'liler, bağımsız sosyal demokratlar, önümüzdeki günlerde Has Parti'den bir grup bize katılacak. Yani Numan Kurtulmuş'la şeye gitmeyenler, e, A K P'ye gitmeyenler, Profesör Zeki Kılıçarslan benim de arkadaşımdır, onların Merkez Yönetim Kurulu üyesiydi. Onlar birçok Anadolu ilinde, İstanbul'da, Adıyaman'da, efendim, Çankırı'da, Kütahya'da çok büyük kitlelerle katılacaklar. Yani C H P şemsiyesi altında böyle demokrat muhalif grupların hepsine yer var.
O yüzden biz diyoruz ki seksen dokuzu niye tekrar etmeyelim? Benzer bir durum var. A K P hükümeti de düşüşte. Özellikle Taksim gezisinden sonra o sert müdahalesi, o otoriter tutumu, halkı ayrıştırması, ötekileştirmesi, herkesi başbakanın azarlaması, devlet yönetiminde sadece kendi tabanlarını, çevrelerini kayırmaları, bütün devletin imkanlarını onlar için kullanmaları insanları bıktırdı. Ve Taksim gezisinde bunu gördük. Yani A K P düşüşte. Hem yurt dışında hem yurt içinde büyük bir itibar kaybı var. Zaten bu son günlerde açıkladığı paket falan da vaziyeti kurtarmak için. Özellikle dışa dönükte. Çünkü Avrupa Birliği'nin ilerleme raporu yayınlanacak bugünlerde. Biraz vaziyeti toplamaya çalışıyorlar ama bu tabii olmayacak. Dolayısıyla biz İstanbul, Ankara'da da iddialıyız. Adayları sormayın, daha belli. Hepsi değerli arkadaşlar. Çok doğaldır. Edremit'te olduğu gibi burada da bir her yoklamayla arkadaşlarımızdan birisi öne geçecek. Ondan sonra bütün aday adayları, örgütümüz, hepimiz dışarıdan da gelerek bizler, seçim zamanında zaten bütün partimiz üyeleri, milletvekilleri Türkiye'nin her tarafından olacağız. Biz de katkıda bulunacağız. Yani durum e, demokrasi eksikliği var. Halbuki A K P o pakete kadar biz ileri demokrasiye geçtik diyordu. İleri demokrasiye geçtiysen bu paket sonra arkaları gelecek diyorsun. Demek ki daha demokrasiye geçmemiş. Hakikaten geçmemiş. E, demokrasinin eksiklerini dünyadaki bütün e, demokrasi konusunda çalışma yapan uzman kuruluşlar söylüyor Türkiye'de. Bir, ifade özgürlüğü yok. İnsanlar düşüncelerini özgürce ifade edemiyorlar. Öğrenciler bir bakan üniversiteyi ziyaret ederken bir pankart açıyor, parası eğitim istiyoruz diye yaka paça götürüyorlar. Günlerce içeride kalan var, yıllarca mahkum olan var. İfade özgürlüğü yok. Hak arama özgürlüğü, yani gösteri yapma özgürlüğü, protesto toplantısı yapma özgürlüğü hiç yok. Taksim'de gördük, sabah beşte çadırları ateşe verdiler, çocukları gaza boğdular. Halbuki anayasamız ne diyor? Silahsız ve saldırısız gösteri, yürüyüş izne tabi değildir diyor. Çok açık. Dünyanın her yerinde böyledir. E şimdi bunlar hem izne tabi kılacak şekilde yeni yorumlar getiriyorlar. Zaten öyle uyguluyorlar. Hem de polise bir yeni yetki veriyorlar. Polis, umarım çıkmaz, C H P ona engelleyecektir mecliste, belki diğer partilerde. Hiçbir demokrasi olmayan bir yetki yüklüyorlar polise. Diyelim ki Bandırma'da bir gösteri olacak. Diyelim ki bir Mayıs kutlanacak. Bunların MİT'in, istihbaratın yine yasa dışı olarak diyelim ki kayda geçtiği insanlar var. Kendilerine göre onlar tehlikeli, zararlı, muhalifler çünkü hükümete. Bunları toplayacaklar. yirmi dört saat içeride tutacak, savcı ve hakim kararı olmadan polis yetkisiyle yirmi dört sonra eylem bittikten sonra salacaklar. Arkadaşlar dünyanın hiçbir yerinde böyle bir kepazelik yok. Ya demokrasiyle hiç bağdaşmaz, resiyle bağdaşmaz. Ona bile tevessül ediyorlar. Yani o yüzden e, örgütlenme özgürlüğü aynı şekilde yok. Şimdi bunlara dokunmayan bir paket neye yarayacak? Yani işte bir takım makyajlar var. Hepsi ondan ibaret. Demokrasinin özü İfade özgürlüğüdür, örgütlenme özgürlüğüdür, hak arama özgürlüğüdür. Hak arama özgürlüğü demek yürüyüş, protesto, toplantı, miting, serbestçe dernek kurma, özgürce çalışma. Bütün bunlar Türkiye'de sakat. Dolayısıyla A K P'nin demokrasi, ileri demokrasi nutukları da bir ülke gidiyor. Komşularıyla rejimleri ne olursa olsun çatışmadan iyi komşuluk ilişkilerini sürdürüyor. Çünkü Türkiye'nin de yarası burada. Ama ilk defa bir hükümet Suriye gibi bir komşu ülkeyle adeta savaş, o ülkeye savaş açılsın diye öncülük ediyor. El Nusra, El-Kaide teröristleri, işte bunlar İslamist gruplar, burada Türkiye'de kamplara katılıyor, silahlandırılıyor ve oraya gönderiliyor. Mezhep temelli bir ayrışma yaratılıyor. Orada Reyhanlı'da oturanlarla öbür tarafta oturanlar akraba. Amerika diyor ki, kimyasal silahlar çıkınca biz oraya bir uyarı bombardımanı yapalım, üç dört gün sürsün, uyarmış olalım. Tayyip Erdoğan diyor ki yetmez. Bakın diyor öbür tarafı Milosevic'i yetmiş sekiz gün bombalamıştınız, burayı daha çok bombalayın. Arkadaşlar bombalama demek daha çok adam ölmesi demek. Kentlerin daha çok yıkılması demek. O zaman Türkiye'nin, Amerika gelir, bombalar, gider. Ama biz burada yaşıyoruz, komşuyuz. Akrabalıklar var, bin kilometre sınırımız var. Ee, eskiden iyi kötü yine hükümet zamanında iyi ilişkiler kurulmuştu, ticaret yapılıyordu, kapılar açılmıştı. Biz üç, üç yıl evvel, dört yıl evvel Şam'da bir yılbaşı geçirdik. Hakikaten dünyaya açılan Suriye yavaş yavaş tabii zaman içinde daha hızlı değişme trendine giriyordu. Biz onunla bağdaşmayız. Ama Irak'ta gördük. Amerika geldi, karadan girdi, havadan girdi. bir milyon Iraklı öldü. Şehirler çöktü. bir milyon, iki milyon Iraklı yetişmiş insan gücü, mühendisler, doktorlar, öğretmenler hepsi Irak dışına kaçtılar. Irak çöle döndü. Bugün, bugün de bir mezhep kavgası içerisine döndü. Her gün elli altmış kişi ölüyor. Böyle demokrasi gelir mi ülkeye? Bombayla, silahla. Sen komşunla, Suriye'yle iyi ilişkiler kurarsın. Oradaki demokrasi güçlerini, örgütlü güçleri desteklersin. Onlarla ilişki götürürsün. İnsan hakları ihlallerine karşı çıkarsın dünyayla birlikte. Zaman içinde o ülke dönüşür. Bunları şunun için söylüyorum. A K P'lilerin bile yüzde ellisinden fazlası hükümetin Suriye politikasını onaylamıyor. Yani savaş politikası çünkü. Halkın yüzde yetmiş ikisi, yetmiş altısı onaylamıyor. Yani buradan da A K P sıkışmış durumda. O yüzden şimdi biliyorsunuz yavaş yavaş şeyi söylemeye başladılar. El Nusra, El-Kaide, evet bunlar terörist, karşı çıkmak lazım falan diye ama onları büyüttüler, beslediler. İşte bütün bunlardan ötürü bu yerel seçimlerde seçmenler, halkımız A K P'ye bir kırmızı kart gösterecek. Biz buna inanıyoruz.